İzlanda gerçekliğin bir hayal gibi geldiği, gerçekten türünün tek örneği bir doğa şaheseridir. Peki bu ülkeyi bu kadar büyüleyici kılan nedir? Ücra köşelerinde dolaştığı söylenen efsanevi yaratıklar mı? El değmemiş manzaralarının dudak uçuklatan güzelliği mi? Ya da belki de İzlanda'yı gerçekten öne çıkaran şey beklenmedik tuhaflıkları ve kendine has özellikleridir. Bugün bu büyüleyici ulusun sırlarını açığa çıkaracağız. İzlandalıların elflere ve trollere inandıkları doğru mu? İnsanlarla doğa arasındaki bağ ne kadar güçlü? İzlanda neden gezegendeki en eşsiz mutfaklardan birine sahip? Bu inanılmaz keşif gezisini kaçırmayın. Abone ol düğmesine basarak bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olun. Hazırsanız İzlanda'daki keşif gezimize bu ülkeyi bu kadar özel yapan sebepleri tek tek ele alarak başlayalım. Gece Güneşi ve Kutup Geceleri. Gece Güneşi ve Kutup Gecesi gibi büyülü fenomenlere dalmadan önce İzlanda'nın eşsiz coğrafyasından biraz bahsedelim. Bu İskandinav ada ülkesi Kuzey Kutup Dairesi'nin hemen kenarında yer almaktadır ve bu da onu aşırı zıtlıkların ülkesi haline getirmektedir. Ateşli volkanlar, yükselen buzullar ve çağlayan şelalelerin bir arada bulunduğu bir yer. İzlanda'yı diğer ülkelerden ayıran asıl şey ise güneş ile olan benzersiz ilişkisidir. Yaz aylarında İzlanda'da gerçekten olağanüstü bir şey yaşanır. Gece güneşi, güneşin hiç batmadığı ve gecenin gündüz kadar aydınlık olduğu bir dünya hayal edin. Mayıs sonundan Temmuz ortasına kadar İzlanda'da tam olarak bu yaşanır. Bu fenomen ülkenin yüksek enlemi nedeniyle meydana gelir. Güneş 24 saat boyunca ufkun üzerinde kalır. Sürekli gün ışığı olan bir yerde nasıl yaşayacağınızı hayal edebiliyor musunuz? Hem yerel halk hem de turistler bu eşsiz olaydan tam anlamıyla faydalanıyor. İzlanda halkı gece güneşini yürüyüş ve kampçılıktan golf ve biniciliğe kadar çeşitli festivaller ve açık hava etkinlikleriyle kutlayan zengin bir tarihe sahiptir. Olasılıklar sonsuzdur. Pembe, turuncu ve mor tonlarına bürünen muhteşem gece gün batımlarını da unutmayalım. Bu çarpıcı görüntüler ülkede bambaşka bir dünya atmosferi yaratır. Şimdi gece güneşine veda ederken Kutup Gecesi'nin dünyasına giriyoruz. İzlanda'nın Kuzey Kutup Dairesi'ne yakın konumu kış aylarında Kutup Gecesi'nin yaşandığı anlamına gelmektedir. Güneş birkaç hafta boyunca ufkun üzerine çıkmaz ve tam bir gün ışığı yokluğu yaşanır ama korkmayın. Kutup Gecesi kendi büyüsünü de beraberinde getiriyor. Karanlık her yeri kapladığında sahne doğanın en inanılmaz gösterilerinden biri olan kuzey ışıklarına hazırlanır. Aurora Borealis gökyüzünü canlı yeşiller, maviler ve morlarla aydınlatarak neredeyse başka bir dünyadanmış gibi görünen büyüleyici bir görüntü yaratır. Bu nefes kesici olaya ilk elden tanık olduğunuzu hayal edebiliyor musunuz? Kuzey ışıkları dünyanın dört bir yanından gelen gezginler için bir ölmeden önce yapılacaklar listesindedir.
Jeotermal harikalar. Jeotermal enerji dünyanın çekirdeğinden gelen ısıdır ve İzlanda'da bol miktarda bulunmaktadır. Ülke Avrasya ve Kuzey Amerika tektonik plakalarının buluştuğu bir sınır olan Orta Atlantik sırtı üzerinde yer almaktadır. Bu eşsiz konum jeotermal faaliyetler için bir sıcak nokta oluşturarak İzlanda'yı doğa meraklıları ve macera arayanlar için gerçek bir cennet haline getirmektedir. İzlanda'nın jeotermal harikaları volkanik faaliyetlerinin bir sonucudur. Ada, Eyjafjallajökull ve Hekla gibi uluslararası ilgi gören volkanlarla birlikte 30'dan fazla aktif volkanik sisteme sahiptir. Bu volkanlar sadece manzarayı şekillendirmekle kalmaz, aynı zamanda jeotermal alanların oluşması için de mükemmel koşulları sağlar. İzlanda'daki en ünlü jeotermal alanlardan biri, Geyser jeotermal alanına ev sahipliği yapan Altın Çember'dir. Burada kaplıcalar ve gayzerler gökyüzüne doğru kaynar sular püskürtür. Strokkur gayzeri özellikle büyüleyicidir. Birkaç dakikada bir patlar ve 30 metreye kadar yüksekliğe ulaşır. Ama durun, dahası da var. İzlanda'nın jeotermal harikaları gayzerlerin ötesine uzanır. Kendinizi volkanik manzara ile çevrili masmavi lüks bir spada dinlenirken hayal edin. Dünyaca ünlü Mavi Lagün'e hoş geldiniz. Bu jeotermal kaplıca iyileştirici özellikleriyle bilinen mineral bakımından zengin sularla beslenmektedir. İlk elden deneyimlenmesi gereken bir huzur cennetidir. Buz mağaraları ve buzul harikaları. Güneş ışığının yarı saydam buz duvarları delip geçerek bir renk kaleidoskopunu aydınlattığı, parıltılı mavilerden oluşan bir dünyaya adım attığınızı hayal edin. Bu donmuş labirentlerin derinliklerinde dolaşırken mantığa meydan okuyan buz oluşumlarının bir senfonisine tanık olacaksınız. Zamanın sabırlı elleri tarafından yontulan sarkıt ve dikitler, narin güzelliğin büyüleyici dansını yaratır. İzlanda'yı gerçekten olağanüstü kılan sadece buz mağaraları değildir. Ülke aynı zamanda muhteşem buzul harikalarına da ev sahipliği yapmaktadır. Vatnajökull, Mýrdalsjökull ve Langjökull gibi devasa buzullar hem saygı hem de huşu uyandırır. Bu donmuş devler sürekli olarak yer değiştirip çatlayarak bize doğanın gücünü hatırlatan dinamik bir manzara oluşturur. Eşsiz vahşi yaşam. İzlanda'nın hayranlık uyandıran ve eşsiz vahşi yaşamı da ayırt edici özelliklerinden biridir. Keşfimize esrarengiz martılarla başlayalım. Palyaçoyu andıran görünümleri ve parlak renkli gagaları olan bu büyüleyici deniz kuşları yaz aylarında İzlanda'yı evleri olarak görür. Uçuşlarına ve balık aramak için soğuk sulara dalışlarına tanık olmak sizi mutlak bir hayranlık içinde bırakır. Şimdi de görkemli İzlanda atlarına bakalım. 5 farklı yürüyüş yapabilme kabiliyetine sahip bu inanılmaz canlılar binicilik merakları için gerçekten heyecan verici bir deneyim sunar.
Vahşi doğanın derinliklerine doğru ilerledikçe evcilleşmemiş ruhları ve engebeli güzellikleri ruhunuzda silinmez bir iz bırakacaktır. İzlanda sert iklimine rağmen büyüleyici yaban türlerine ev sahipliği yapmaktadır. Sevimli martılardan oyuncu foklara, görkemli rengeyiklerinden yakalanması zor kutup tilkilerine kadar bu olağanüstü ekosistemde hayatta kalmaya adapte olmuş canlılarla karşılaşma fırsatınız olursa kendinizi çok şanslı sayabilirsiniz. Görkemli şelaleler. İzlanda'nın engebeli arazisinde akan irili ufaklı 10.000'den fazla şelale vardır. Her biri benzersizdir ve kendine özgü özelliklere sahiptir. Bunlar bu evcilleşmemiş toprakların gerçek mücevherleridir ve İzlanda'nın büyüleyici manzarasının şekillenmesinde önemli bir rol oynarlar. İzlanda'nın şelalelerini bu kadar olağanüstü yapan nedir? Buna verilebilecek tek bir cevap yok. Birkaç şeyin birleşimi diyebiliriz. İlk olarak büyüklüklerinden bahsedelim. İzlanda onlarca metre yükseklikten uçurumlara ve kanyonlara dökülen dünyanın en yüksek şelalelerinden bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Bu görkemli devler dikkatinizi çeker ve sizi ihtişamları karşısında huşu içinde bırakır. Ayrıca yaydıkları güç ve enerji ruhu gerçekten büyülemektedir. Gök gürültüsü gibi kükrer, çevrede yankılanan bir senfoni yaratırlar. Doğanın katıksız gücü kalbinizin küt küt atmasına sebep olur. Volkanik manzaralar. İzlanda 30'dan fazla aktif volkana ev sahipliği yapmaktadır ve dolayısıyla volkanik faaliyetler açısından önemlidir. Bu yanardağların gücü binlerce yıl boyunca ülkenin manzaralarını şekillendirmiştir. Patlamalar, lav akıntıları ve volkanik küller araziyi engebeli dağlar, geniş lav alanları ve siyah kumlu plajlardan oluşan büyüleyici bir kombinasyona dönüştürmüştür. İzlanda'nın volkanik faaliyetleri de inanılmaz jeotermal harikalar ortaya çıkarmaktadır. Ünlü Strokkur gayzeri de dahil olmak üzere Haukadalur Vadisi'ndeki gayzerler büyüleyici bir hassasiyetle havaya kaynar su fışkırtmaktadır. Nefes kesici volkanik manzaralarla çevrili şifalı jeotermal suyunda rahatlayabileceğiniz mavi lagün gibi kaplıcaları da unutmayalım. Canlı Reykjavik. İzlanda'nın doğa harikaları dikkat çekse de başkenti Reykjavik'in kendine has bir cazibesi vardır. Eşsiz mimariyle dolu renkli sokakları keşfederken canlı sanat ve müzik ortamına kendinizi kaptırabilir ve hareketli gece hayatının tadını çıkarabilirsiniz. Reykjavik, modernlik ve zengin kültürel mirasın mükemmel bir karışımıdır ve ülkenin vahşi manzaralarıyla hoş bir kontrast sunar. İzlanda mutfağı. İzlanda yemeklerini düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Fermente köpek balığı mı?
Büyük bir tabakta sunulan koyun kafası mı? Öyleyse şaşıracaksınız. Bu yemekler İzlanda'da kesinlikle mevcut olsa da ülkenin mutfağı kendine has özellikleriyle bunların çok ötesine geçiyor. İzlanda geleneksel İskandinav lezzetlerini modern dokunuşlarla birleştiren zengin bir mutfak mirasına sahiptir. Bu yüzden yeni ve heyecan verici deneyimler arayan yemek meraklıları için bir cennettir. İzlanda yemek maceramıza yerel gıda pazarlarından birini ziyaret ederek başlayalım. Burada İzlanda mutfağının vazgeçilmezi olan taze, yerel malzemelerden oluşan inanılmaz bir ürün yelpazesi bulacaksınız. Ülkenin uçsuz bucaksız otlaklarında yetişen kuzuların etinden, el değmemiş nehirlerinden toplanan tatlı ve yumuşak Kuzey Kutbu kömürüne kadar her malzeme İzlanda'nın ham ve evcilleşmiş doğasından bir hikaye anlatır. Dünya çapında tanınan en ünlü İzlanda yemeklerinden biri Plokkfiskur adı verilen balık, patates, soğan ve bir miktar kremalı sosla yapılan geleneksel balık yahnisidir. Bu doyurucu yemek özellikle soğuk İzlanda gecelerinde hem vücudu hem de ruhu ısıtır. Ayrıca genellikle jeotermal kaplıcalarda pişirilen ve gerçekten unutulmaz benzersiz bir lezzeti olan çavdar ekmeği Rugbrauð denemeyi unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla seyahat macerası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlanda veya başka bir yer hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz bize bildirin. Dünyanın en tuhaf ülkesi İzlanda'ya çıktığımız keşifte bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.